Efendim, kampçılık Türkiye'de ilginin her geçen gün arttığı etkinliklerden. Okulların açılmasına kısa bir süre kala birçok aile tatilin son günlerini kamplarda değerlendiriyor. Kocaeli Ormanya'daki karavan kampı izlenimlerini şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Doğa içinde konaklama, istenilen her noktada zaman geçirme imkanı. Türkiye'de karavana ilgi artıyor. Kocaeli, karavan tutkunlarının en sevdiği güzergahlardan.
Toplamda on bir bin kamp severi Ormanya'daki kamp alanında ağırladık. Kocaeli kamp karavan turizminde gelişmiş bir bölge. Bizim Samanlı Dağları hattı boyunca Yuvacık, Maşukiye, Başiskele, Gölcük hattında ve Karadeniz sahilindeki seksen kilometrelik hat boyunca birçok kamp alanımız mevcut.
Ormanya Doğal Yaşam Parkı beş gün ücretsiz konaklama imkanıyla doğa severlerin öncelikli tercihi oluyor.
Bugün yağışlı olduğunu biliyorduk. Şu anda da yağıyor. Bile bile geldik yani çünkü okullar bitiyor artık ve çok da vaktimiz kalmadı.
Nasıl karavanda hayat?
Gerçekten çok güzel. Vakitlerimizi burada geçiriyoruz. Tatil gibi bir şey.
Kimilerinin doğa yolculuğu henüz yeni başlıyor.
Okula gidecek çocukları olan ailelerse karavan kampını erken kesiyorlar. Arkada görmüş olduğunuz o ailede aracının arkasına karavanı iliştirip birazdan buradan evlerine doğru yola çıkacak.
Çekme karavanla kampımızı bitirdik. Okullar açılmak üzere geri dönmek zorunda kalıyoruz.